TanTan TV'den hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yepyeni bir Warzone oynanış videosuyla yine sizlerle birlikteyiz. Bugün bana eşlik eden takım arkadaşlarım sevgili Volkan kardeşim ve Murat abimle beraber çok güzel bir maç attık. Bu arada arkadaşlar ana sayfada görmüş olduğunuz kullanıcı adımla birlikte beni PlayStation 4'ten eklerseniz beraber oyun oynama şansına sahip olabiliriz. Ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok teşekkür ederiz. Hiç vakit kaybetmeden maçımıza geçelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Right, lads, let's get it done. Supply box marked. Secure the package.
Gelen oldu mu taraflara?
Mümkün mü? Bizim olduğumuz yere birinin gelmez.
Belki atlamış olabilir.
Objectives updated. Move to the next location.
Bir anda öyle bir şey oldu bir anda. Ben bir yere mayın bırakmıştım. Belki de o patladı. He, mayın patladı.
Olabilir.
O zaman bir arkamızdalar. Bizim sepetten
Bak
Yeşildeler zaten.
geliyorlar.
bak bak, bak ayrı kaldık ha, bak ayrı kaldık.
Yok. Yeşildeki ayrı, bir de benim mavi işarette biri vardı.
Yeşilde iki kişi var.
Evet.
Bunlar heartbeat mi vardı ya? Bana doğru geliyorlardı galiba.
Uzaktan bakıyorum. İçeriği göremiyorum.
Volki Volki!
Crosshair. Mark the target.
Volki!
This is the front line. You lose, your fight is over. Sort them out or capture the objective.
Barış abi kaldıracağım seni.
Going back to the front line.
Yo yo belki bak.
Aldın mı? O evi alayım bir tane daha.
Ulan adam işaretleyeceğime vursam mermim bitti diye işaretleyeyim dedim.
Hadi be, evin içine girdi. Drop'ta. Şey,
Friendly loadout drop on the way.
araba solumuzda.
Aa, araba var.
Araba var.
Markette gitti. Markete gitti kesin. Oo evde de şu evde de biri var.
Şu evde de biri var, evet.
Marketin oradalar.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
İşaretliyor muyuz?
Birini aldım.
Murat abi oldu nerede?
Kime sıkıyorsunuz?
Aldım. Aldım. Oy bir kişi daha varmış. Ulan lan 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 lan. İkincisi varmış. Oy oy Eminem.
Enemy UAV overhead.
Seyfi meyfi işe yaramadı valla.
Your teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy.
Neredeydi abi o piç?
Evin içinde
Enemy cluster strike incoming.
Sal.
Take cover.
Aldım.
Teammates been cleared for redeployment.
geliyorum.
Mark some gear.
Peki o marketin o öbür tarafındaki adam nerede? Ben oradan bir kişiyi aldım. Yeşil ev. Abi bende niye hiç bomba yok ya?
Benim silahım nereye gitti? Aşağıda öldük. Nereye gidecek?
Drop nereye attı? Hadi gidelim ghost olalım Volki.
You've got gas moving in.
Gidelim. O ikinci takım neredeydi acaba ya? Ha bak arkadan sıkıyor abi.
Mark the target.
Gerek basıyorum.
We should get
Volki birini aldım.
Ben arkadan geçtim onlara.
under fire!
Keskin nişancı biri kaçtı.
Ulan götlek. Şanslı piç. 2, 1 değil.
Şurada biri var bak.
Target's marked.
Relocating.
You're cleared hot.
Ona da
This is Loader 2-0, good copy.
hava saldırısı attım onlara.
Cluster strike away.
Sola doğru kaçarlar.
Kaçıyor.
Düşürdüm. Uy sağda.
Aldım. Birinde self mi vardı bunların?
Bitti mi? Bitti mi babaş orası?
Yok bitmedi de.
Bitti.
Tamam.
Ha self vardı herhalde birinde, bitti.
Evet. Beni vuran götlek olabilir mi bunlar? Yok. Alan geliyor.
Ya senin.
Lan! Silahlarım orada kaldı.
Ne oldu?
Allah kahretmesin. Tamam. Kral helikopter değil mi?
Yürüyerek geliyor herhalde bu.
Yok o yavaş yavaş kaç saattir ufak ufak geliyor oraya.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Aynen aynen.
Duruyor.
Çok kral adamsınız lan.
Tossing a stun.
Friendly loadout drop on the way. Most wanted target dusted. Solid work.
İtfaiyeye bakın, itfaiyeye bakın.
Ağzıma girdi bomba ama.
Yerimiz çok ki beyler. İtfaiyeyi alırsak diğerleri hep karşıda kalacak.
Ulan aşağı düştüm ya.
Şu en üste gelebiliyor musunuz?
Got ammo here.
Bombam yok diye attım onu ya.
Vallahi iyi oldu. Bende var bir tane yedek zaten de. Şu tarafa mı geçti? Ses seda çıkmıyor.
Ha geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
Nerede?
Target right here.
İşaretledim.
Target right here.
Gördüm.
On it.
Bitirme. Hayır hayır bitirme orası çocuğu.
10 enemies remain.
Tossing a stun.
Gariban beni buldun değil mi lan?
Grenade out.
Aa lan ah. Yukarı gelin, oradan hile kutusu falan filan var, alın.
Aldım. Onları var ya mahvettim Volki. Stun Show.
Less than 5 to go. Bring home the win. Gas is moving in. New safe zone located.
Ben de size bakıyorlar diye yukarıda kel tepede kaldım ama bakın bir anda.
Volki bu bir tane şey var bende, hava saldırısı.
Tamam abi.
Şu ağaçların burası safe mi şuralar?
Moving.
Aynen.
Drop'un oradan birileri çatışıyordu, haberiniz olsun. Drop'un orada. İki kişi kaldı zaten. Tek tek iki kişi kaldı.
Volki keskin nişancıyla çok uzağa bakma. İlk önce yakını kontrol edelim de.
Tamam. Abi bir tık aşağı inmemiz lazım.
Lan aşağı düştüm. Aşağı düştüm ben zaten.
Daha iyi oldu boş.
Losing ground.
Tek tek iki kişi demiştik zaten.
Our team's in the safe zone.
Görürsem yapıştıracağım. Aa bir tanesini gördüm.
Ha, adam köprünün altında.
Target right here. Heading this way. Target's marked. You're cleared hot.
This is Striker 3-1, good copy.
Ölür.
Strike inbound.
Hava saldırısına ölür.
Volki diğeri de kesin bu tarafta köprünün
Shots missed.
Öbür köprü altıdır.
altında bir yerde. Ha. Ya arkamızdan yemeyelim de. Ölmedi lan adam.
Barış şuraya bir baksana.
Aa çatışıyorlar.
Ha dur, birbirlerine giriyorlar.
Gas is inbound.
Aa gördüm gördüm.
Marking the safe zone.
Mark the target.
O zaten tükürsen ölecekmiş.
Bir kişi kaldı Volki. Köprünün altında o kesin.
Hakimsiniz, bitti. O çıkana kadar. Ya sağdan çıkacak ya soldan. Ama sağdan çıkacak.
Ama oraya da odaklanma. Belki başka bir yerdedir.
E tamam, biriniz sağ alta, bu köprü altına bakın abi. Soldan çıkış yok artık oraya.
Bu gizli geçide girmesin Murat abi bir tanesi.
Yapabilir olsun.
Murat abi niye adama soruyorsun?
Gas is closing in.
Adam strateji yapıyor. <laughs> Adam durduk ya.
Our team's in the safe zone.
Yalandan yere bomba atsana köprü altına doğru. Bak adam nasıl çıkıyor ortaya.
Grenade out!
Şurada.
Bak ha, orada otların arkası.
Şurada.
Nerede?
Şurada.
Nerede lan?
Turuncu. Turuncu otun arkası.
Ha, tamam.
O, orada değil, altına gitti onun.
Attığım yer gitti de bilerek sıktım çıksın diye.
Olur tamam.
Çıkmadı küçük. Şurada altına devam dikkat et.
Kahraman olmaya gitti.
Ölme.
Stand a chance. Good work.
Helal ki.
Yakaladım seni çocuk adam. O adam ilk hava saldırısı attığımız adam. Volkan kardeşim. Ben Barış Tan. Ve sevgili Murat abi. Murat abim adı tabii Robocop.
Kaynakçı.
Murat abi normalde senin o adamın kıyafetleri zaten yelek gibi. Harbiden kaynakçı ya. O idare edecek bir maç. Olsun. Elinize sağlık. 17 killi kaybettiğimiz maça hala benim içimde yara.
Evet. <laughs>